Selamlar dostlarım, yepyeni bir videoma ve odama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ucuz, uygun fiyatlı bir Samsung telefon inceliyoruz. Ne istiyoruz? Telefonun fiyatı beş bin T L altında olsun. Ufak bir araştırmadan sonra karşıma M yirmi üç beş G geldi. Neden M yirmi üç beş G'yi tercih ettim? Çünkü cihaz nispeten yeni çıktı ve bana çok fazla abi beş bin T L altında telefon öner diyorsunuz. Bakalım bu o sorunuza cevap olabilecek mi, ona da bakacağız. Telefonu ilk kurcalamaya başladığımda dedim ki güzel gibi duruyor bu sanki ya. Hani fiyatı da fena değil, vallahi olacak gibi duruyor. M yirmi üç lütfen beni üzme. Ben de insanlara gönül rahatlığıyla tavsiye edebileyim beş bin T L altında bir telefon diye kendisiyle muhabbet ettim. O zaman kameradan seri bir şekilde incelememize başlayalım. Kağıt üstünde ne sunuyor? Arka tarafta üç tane kameramız var. Bunlardan bir tanesi ana kameramız elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip. Bir diğer kameramız sekiz megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı ve son kameramız da iki megapiksellik makro kamerası. Bu derinliğe yardım ediyor mu etmiyor mu portrede emin değilim o meseleden ama kendisi makro çekimlerde ön plana çıkıyor. üç tane kameranın da hemen böyle alt alta sıralandığını görüyoruz ve hani boyut olarak birbirlerinin aynısı. Tamam, sensörler farklı ama kameraların çerçeveleri birbiriyle aynı boyutta. Firma son yıllarda bayağı sadeleştirdi arka tasarımlarını. Şahsen benim çok hoşuma gidiyor bu durum. Baktığım zaman böyle gözüme batan rahatsız edici bir şey görmüyorum. Bayağı böyle minnak güzel bir kamera çıkıntısı var. Onun dışında da gayet şık arka tarafı. Kameradan tasarıma da atladık da neyse. Öncelikle ortalama bir kullanıcıysanız kameralar iyi arkadaşlar. Peki nesi iyi? Bir kere fotoğrafların kontrastları güzel, yüksek kontrast çekiyor. Yani siz mesela yeşillerin patladığı fotoğrafları seviyorsanız bu telefonun kamerası muhtemelen hoşunuza gidecek. Yani mesela bakın yeşil ağaçları, işte çimenleri vesaire çekmeye çalıştım. Ben yeşilim diye bağırıyor. Hani aslında benim çıplak gözümle gördüğüm o kadar kontrastlı değil ama telefon da tabii ki de ekstra kontrastı basıyor ve olduğundan daha parlak, daha yeşil gösteriyor. Bu kimilerinin hoşuna giden, kimilerinin de gitmeyen bir durum. elli megapiksel boyutu var dedim ama varsayılan da on iki megapiksel çekiyor. Sizin ayarlardan on ikiden elliye çıkarmanız lazım ama on iki megapiksel de yine kullandığım senaryolarda beni mutsuz etmedi. Keskinlik konusunda da iki kamera da güzel. Ultra geniş açısı da fena iş çıkarmıyor. Ana kameramız da yine fena iş çıkarmıyor bence. Gece modu, eğer ortamda biraz ışığınız varsa, çok hafiften bir ışık kaynağı varsa ve biraz da elinizi sabit tutarsanız iş görüyor. Mesela bu gördüğünüz fotoğraflarda sadece ekrandan yansıyan, monitörden yansıyan ışık var. Ama ışıkları tamamen kapattığınız zaman o zaman normal olarak çok fazla bir şey beklemeyin. Grenler direkt bağırıyor. Hani ben gece çekildim, ben gece çekildim diye bize söylüyor. on katlık bir yaklaştırma var. Tabii ki optik bir zoom değil bu arkadaşlar. Dijital olarak yaklaşıyor ve muhtemelen hani telefonu alırsanız onuncu katını, yani on x'i hiçbir zaman kullanmayacaksınız. Böyle iki, üç, hani tamam hatta beşe kadar zorlar ama artık on katta ne çektiği böyle iyice pastel boyaya doğru kaçıyor. Makro kamerası bu telefonda neden var arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Hani belki dediğim gibi portre moduna yardımcı oluyordur. Eğer oluyorsa eyvallah hani. Ama onu kapatıp da portre modu çektim. Çok bir değişikliğe denk gelmedim. Bunu söylemem gerekiyor.
Ama hani benim fikrimce burada böyle üç kamera şovu yapmak yerine makro kamerayı çıkartıp orada fiyattan düşmek bir tık daha mantıklı olabilir. Tabi diyeceksiniz ki koskoca işte Samsung'un mühendisleri, tasarımcıları bunu düşünemedi mi? Ya tabii ki de düşünmüşlerdir. Bu benim fikrim arkadaşlar. Hani makro yerine fiyatı daha ucuz olsaydı bence daha iyiydi. Böyle bir ihtimal varsa tabii, bilemiyorum. Ön kameramız sekiz megapiksel ve f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Portre seven kişiler için de ön kamerada olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi, yapay olarak arka tarafı bulanıklaştırabiliyor. Bir tek böyle iç mekana geçtiğiniz zaman telefon kontrast basmayı bırakıyor. Renklerin böyle soluklaşmaya başladığını hissediyorsunuz. dört K otuz kare video çekebiliyor bu telefon. Stabilizasyon konusu sıkıntılı, üzer. Yani eğer illa ben stabil videolar çekeceğim ve bu telefonu alacağım diyorsanız bir tane cep telefonları için gimballer var biliyorsunuz. Onlardan almanız lazım. Onun dışında elde tutayım, yürüyerek çekeyim vesaire gibi bir durum bence söz konusu değil. Hani yürürken bununla böyle stabil bir video çekiyorsanız helal olsun. Ha, çözünürlüğü bin seksen p'ye aldığınız zaman telefonun içinde bir tane böyle stabilizasyon sekmesi var. Oradan isterseniz daha stabil videolar çekebilirsiniz ama neden dört K'dan feragat edelim ki yani? Hani gerek yok. Ön kameramızda da dört K yok. Hani takdir edersiniz ki otuz kare Full H D çözünürlüğünde videolar çekebiliyor.
Şu an saat gece üçü on geçiyor ve M yirmi üçün düşük ışıkta nasıl video çektiğini görüyoruz ön kamerasıyla. Bir yandan da aslında bu bir ses testi oluyor. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Güzel kaydetmiş mi sesi? Yorumlara bekliyorum.
Genel olarak bu telefonun bence kamerası fiyat bandını düşündüğümüz zaman kurtarır. Tabii ki de çok daha iyi çeken telefonlar var. Çok daha iyi kameralı telefonlar var. Ama telefonun fiyatını zaten ilerleyen zamanlarda duyacaksınız. Onları kıyaslarsak bence fiyat performansı kamera tarafında en azından karşılıyor. Şimdi tasarıma değinelim. Ekrana bakalım ne varmış ne yokmuş, bunlardan bahsedelim. Ekran altı nokta altı inçlik büyük bir ekran ve Full H D Plus çözünürlükle birlikte geliyor. Ekranla ilgili bir iyi bir kötü haberim var. Önce kötü haberi vereyim arkadaşlar. Bu ekran L C D bir ekran. Yani Samsung'da alıştığımız o mükemmel AMOLED ekranla bu telefonda yok. Olsa iyi mi olurdu? Tabii ki de iyi olurdu. Ama iyi haber, telefonun ekranı yüz yirmi hertz arkadaşlar. Ki yüz yirmi hertz telefonlar ya tamam böyle hani über ihtiyacımız var mı yok ama telefonda yüz yirmi hertz olması da önemli bir şey. Telefonun akıcılığını, hani böyle menü aralarında geçişlerdeki vesaire akıcılığı bence arttıran, göze hoş gelen bir özellik diyebilirim. Ha, ekran tarafında kötü haber dedim ama çok mu kötü ekran? Hayır, tabii ki de kötü değil arkadaşlar. Böyle çeşitli açılardan baktığınız zaman bir sürü L C D ekranda renk kaybı vesaire görüyoruz. Samsung bence L C D bu ekranında da fena bir iş çıkarmamış. Parlaklığı falan da güzel. Böyle hani üstünüzde böyle ışık olsa vesaire olsa yine görebiliyorsunuz. Bugün özellikle dışarıda test etmek istedim. Bence çok büyük bir sorun yok. Ama tabii ki de her zaman AMOLED tercihimizdir. Şimdi arka taraftan zaten kamera bölümünde biraz bahsetmiştim. Burada tekrar edeyim. Bu sade tasarımını ben beğendim arkadaşlar. Telefonda yani böyle güzel gösteriyor. Hani şov yapayım derken arka planda böyle saçmalayan telefonlar var. Hani illa ki görmüşsünüzdür. Bence o yolu izlememesi güzel olmuş tasarım dili açısından, en azından arka tarafta. Bu bölüm plastik ve nispeten az parmak izi tutuyor. Şöyle hatta yani bayağı uğraştım parmak izi bırakmak için. Benim iPhone'dan daha az olduğunu söyleyebilirim.
Hemen şöyle ön tarafa dönelim. Damla çentik bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ekran çerçevesi bence bir tık kalın. Hani yine bu tarz uygun telefonlarda gördüğümüz standart çerçeveler gibi duruyor. Rahatsız eder mi? Artık o sizin paşa keyfinize kalmış. Ancak bence bu tarafta, hani aslında ön tarafta değil telefonun genelinde tasarımda oldukça büyük, yine beni çok rahatsız eden bir fail var arkadaşlar. Bu nedir derseniz ses açma kısmı tuşunun yeri. Ya mesela telefonu şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar ve hani şuradan tuş kilidini açtın, bir şey izliyorsun dikey bir şekilde ve sesini açmak istiyorsun. Telefonu illaki birazcık şöyle kaydırman lazım. Başka türlü yetişemiyorsun. Yani tek elle kullanımda bu ses açma kısmı düğmesi çok yukarıda olduğu için erişmek bir hayli zor. Keşke ya sağ tarafta ya biraz daha aşağıda vesaire olsaymış diye düşündüm kullandığım süre boyunca. Ha yine kamerada olduğu gibi koskoca Samsung mühendisleri, tasarımcıları bunu düşünemedi mi diyorsanız valla düşünmüşlerdir herhalde de benim için, yani benim kullanım senaryomda beni rahatsız etti. Parmak izi okuyucumuz fiziksel arkadaşlar. Hemen sağ tarafta ses açma kısmı düğmesinin alt tarafında düzgünce işlevini yerine getiriyor. Cart diye okuyor. Herhangi bir sorunumuz yok. İki farklı renk seçeneği var telefonun, yeşil ve mavi olmak üzere. Yeşil olan bendeki modeli zaten gördüğünüz ve epey koyu bir yeşil, tatlı duruyor diyebilirim. Telefonun hoparlörü mono, stereo olması her zaman istediğimiz şey tabii ki de telefonlarda. Ancak az mı ses çıkartıyor? Hayır, böyle ufak bir odadaysanız odayı doldurabiliyorsunuz. Müzik, dizi vesaire izlerken yine çok üzmeyecek bir hoparlör olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin seri şekilde donanımından bahsedelim. Telefon bizlere donanım tarafında neler vaat ediyor bunu görelim. Snapdragon'un yedi yüz elli G isimli işlemcisi telefonun içinde yer alıyor. Ne var bu işlemcide derseniz de dahili beş G modem var içerisinde. İleriye yönelik bir yatırım olarak düşünebilirsiniz. Bunun dışında sekiz tane de çekirdek var içerisinde. Aslında bildiğimiz, daha önce başka telefonlarda da gördüğümüz performansı ve uygun fiyatı aynı anda verme çabasında olan bir işlemci kendisi. Yani fiyat bölümünde tekrar değiniriz ancak buna yakın fiyatlı olan telefonlar arasında en azından işlemci tarafında bence böyle hani üst sıralara oynayacak telefonlardan birisi bu telefon. Telefonun RAM'i dört gigabayt arkadaşlar, ancak bildiğiniz gibi Samsung'daki adı RAM Plus olan bir özellik var. Yani dahili depolamanızdan iki veya dört gigabaytlık RAM'i sizin kullanım senaryonuza göre telefona diğer RAM olarak aktarabiliyor. Yani telefonunuzun RAM'i altı veya sekizmiş gibi oluyor. Bunlar sanal RAM'ler ama. Yani dahili depolamanızdan çöküyor gibi düşünebilirsiniz. Hani mesela yüz yirmi hertz nasıl adaptif duruma göre devreye giriyor? Bunda da aslında biraz da öyle. yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanımız var. Micro S D kart takabiliyoruz. Bunun güzel taraflarından bir tanesi micro S D kartı bir sim kart girişine takmıyoruz. Hani ikinci simin yerine takmıyoruz. Direkt micro S D kart, sim kart ve ikinci sim kart slotları var. Pilimiz beş bin miliamper, yüksek tazeleme hızı ve tabii ki de yüksek çözünürlük pilin düşmanlarından bir tanesi. Ancak işlemcimiz de aslında bu açığı biraz kapatmaya oynuyor. Senaryo tabii ki de sizin kullanımınıza göre oldukça değişiyor arkadaşlar. Ancak benim senaryoma göre bir günü rahatlıkla çıkartabilen bir telefon kendisi. beş bin miliamper buna yeterli.
Yani normal bir parlaklık, ortalama bir parlaklık ve standart bir kullanımdan bahsediyorum. Oyun tarafındaysa bayağı bir Apex oynadım kendisiyle. Uğraştım, didindim, ne yapar ne eder diye. Yüksek ayarlar bu telefonun harcı değil arkadaşlar. Bu tarz yüksek çözünürlük isteyen, işte grafik isteyen, telefonu yoracak oyunlar bu telefonun bence harcı değil. Ama ayarları normale çektiğiniz zaman, düşüğe aldığınız zaman çok akıcı bir şekilde oynuyorsunuz. Mesela Apex'te normal ayarlarda ortalama otuz F P S'i vermeyi başardı. Bazen F P S drop yemiyor mu? Yiyor. on beşe kadar düştüğü oldu ama ayarları iyice düşürürseniz herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Tabii ki de bu dediğim gibi Apex vesaire gibi çok büyük oyunlar için geçerli. Onun dışında ortalama oyunlarda herhangi bir sorun zaten yaşamayacaksınız. Şimdi finale gelelim arkadaşlar ve fiyattan artık bir bahsedelim. Resmi sitesinde dört bin üç yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. Yani dört bin dört yüz desek ayıp olmaz herhalde.
Videoyu yayınlamadan önce son kez bir fiyatına bakayım dedim arkadaşlar. Keşke bakmasa mıydım acaba diye düşünüyorum. Burada dört bin üç yüz doksan dokuz T L yazıyor. Ama girdiğinizde zamlı bir şekilde görüyorsunuz. Hatta stokta olmadığını görüyorsunuz. Bunu maalesef üzülerek buradan duyurayım arkadaşlar. Bunun dışında birazdan bir link vereceğim sizlere. Epey daha uyguna var. Hani bir bakabilirsiniz isterseniz.
Bildiğiniz gibi açıklama kısmına affiliate linkleri bırakıyorum arkadaşlar. Orada fiyat bir tık daha uygun gibi gördüm. En azından ben bu videoyu hazırladığım tarih itibariyle. Gidip hani telefonu almak istiyorsanız o link üzerinden alırsanız ufaktan da olsa ben de oradan bir pay almış oluyorum. Ha tabii ki de bunu her zaman söylediğim gibi başka bir yerde daha uygun bulduysanız gidin oradan alın, acımayın arkadaşlar. Neyse biz şimdi M yirmi üçe dönelim. M yirmi üç sizce bizlere ne sundu? Bence yüz yirmi hertz bir ekranı zaten sunuyor arkadaşlar. Nispeten yüksek bir çözünürlük. Hani çözünürlüğü de telefonu gayet güzel. Bunun dışında tasarımını şahsen bu kişisel bir mesele. Ben sevdim arkadaşlar. Arka tarafın bu sadeliği hoşuma gitti. Bunları sunuyor. Bunun yanında zaten diğer taraflarını da ortalama olarak bizlere veriyor. Ama en önemli taraf tabii ki de fiyat meselesi. beş bin T L'nin altına indiğiniz zaman eli yüzü düzgün telefon bulmak biraz zorlaşabiliyor. Yani liste yapsak ki Ozancım yapıyor bildiğiniz gibi telefon listeleri bayağı kanalında mevcut. O da zorlanıyordur diye düşünüyorum herhalde. O yüzden bu listeyi birazcık böyle dar tutmamız gerekiyor ki hani beş bin T L'nin altına para veriyoruz ama telefonumuzda bir tık güzel olsun diyoruz. Bu senaryoda böyle yeni ve ucuz bir telefon arıyorsanız artık maalesef ki beş bin T L altı ucuz olmaya başladı. Bir göz atabilirsiniz. Hani seçenekleriniz arasına ekleyebilirsiniz. Ha tabii ki de burada rekabet çok fazla. Dediğim gibi Ozan'ın videosuna bence bir bakın arkadaşlar. O da güzel tavsiyeler vermiş. Onları da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ha burada son olarak da şunu söylemem gerekiyor. Samsung tarafından sağlanmadı bana bir cihaz. Herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Bunu da burada belirtmiş olalım. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa mutlaka sorun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.